Merhaba, kimse yok mu?
Aa, tüm bunlar benim suçum. Dikkatimin dağılmasına izin verip etrafta gezmemeliydim. Ama şimdi kimseye haber vermeden gezmenin bir hata olduğunu anlıyorum. İnsanın başını derde sokuyor.
Tabii ki öyle.
Minnie, Donald, oh, çok şükür bizi buldunuz.
Haber vermeden dolaşmak yerine gittiğin yeri bize söylemen çok iyi oldu.
Bu iyi bir tavsiye Bayan Warbler.
Aa, siz beni merak etmeyin. Tek başıma gezme günlerim sona erdi.
Bu çok iyi bir haber değil mi? Oh.
Aa, olamaz.
Merak etme Donald, yardım etmeye geldi. Hadi konseri kaçırmadan önce seni sahneye götürelim.
Oo, olamaz.
Bence seyirciler artık beni, yani e, Gezen Wanda Wobbler'ı istiyor.
<gasps> Warbler, dönmüşsün.
Evet, geldim Bayan Clarabelle ve artık yerimde duracağım.
Artık şarkı söylemeye hazır mısın?
Fırtınada uçan çalı kadar hazırım. Yeehaw! Ama birkaç arkadaşımın bana katılmasını isterim.
Ve şimdi karşınızda Gezen Warbler ve çayırdaki arkadaşları.
Eskiden başıboş biriydim, gezerdim aklıma düşen her yerde. Rüzgar nereden esse giderdim, çizme izime bakıp gelirdiniz. Artık dersimi aldım kimseye söylemeden gidince. Çok şey gelir başınıza, nerede olduğunuzu hep bir bir bildirin. Asla boş boş gezmeyeceğim ben. Yolumdan sapmayacağım bir daha, boş boş dolaşmayacağım. Asla boş boş gezmeyeceğim ben. Sana söylemeden bir daha gitmeyeceğim bir yere.
Evet Bayan Warbler, arkadaşlarımla eve gitmemizin vakti geldi artık.
Sağ olun dostlarım. Bugün harika bir şey öğrendim.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Yine beklerim.
Gitmeyeceğim bir yere.
Harika bir konser.